Arkadaşlar merhaba. Şu anda e, geçen günde birkaç saat önce devam ettiğim şu çalışmanın e, gözlerini bitirmiştim. Şimdi saç kısmını, kulağını, o tarafları yapacağız. E, videoya başlamadan önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanala. İlk önce e, şöyle bu kurşun kalemimizi alacağız. Şu kısmı hafif gölgelendirme ekleyeceğiz yanak kısmına. Çok şişkin bir yanak olmamasına özen göstereceğiz. Çünkü erkeklerin yanakları genellikle kızların, kadınların yanaklarına göre daha az şişkin oluyor. Şuraya da leke oldu. O lekeyi de düzeltebiliriz. Ee, durun. Şurada. Şu yerleri kapadığım gibi bir kapanış olacak. Heh. Ee, şunla yamulmuş şey kamera. Şundan şu kısmı böyle kapatacağız. Tam şöyle değil. Ha, sadece lekenin kapatacağız. Ee, yapıştırıcıyla. Şöyle şu kısmı iyice. Evet. Daha sonra e, o kısmı sarıyla ilk katmanı geçeceğiz. Böyle çok bastırmadan yapacağım ki bozuk sarıyla güzel gözüksün. Daha sonra kurşun kalemlerden e, alacağız. Kurşun kalemlerden şampanya ile şampanya rengini kullanarak ikinci katman daha sade yüz dokusuna benzeteceğiz. Şampanyamız bu tonda renk. Bunu kullan kullanarak iyice çizeceğiz. Azıcık açık olduğu için ten rengi ile ten, ten rengi, rengi deniliyor. Ben ten rengi diyorum. Üstünü hafif köşeleri koyulaştıracağız. Yani yeni bir katman geçeceğiz yine. Ve yine azıcık daha koyu göstermek için bu turun e, ne deniliyordu buna? E, açık turuncu ile şöyle şu göz bebeği altı kısmına ve yanak üstü kısmını böyle yap boyayacağız.
Daha sonra bunu hafif diğer e, parçalarla birleştirmek için yine kurşun kalemle üstünü böyle çizgiler atacağız. Şu açıklığı da buraya belirtmek için sarı kalem ile sarı sarı kalem ile e, şöyle sarı kalem ile burayı da böyle boyayacağız. Üstünü de yine sarı keçelik kalem ile geçeceğiz. Blend in olmuş olmalı hafif. Farklı ton sarım yok, o yüzden şimdilik bunu idare edeceğiz. Sonra geri yerleştirelim. Uy. Tamam. Ee, daha sonra ee, şöyle burayı da ilk yaptığımız gibi şöyle üstünü tırtıklayacağız. Tırtıklama diyeceğim bundan sonra buna. Tırtıklayacağız. Sonra bu kısım kulağa doğru gidiyor. Kulak olacak burada. Kulak böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Böyle de olabilir. Ben hafif geriye giden bir kulak gibi bir şey yapacağım. Aynen. Çok mu yukarıda oldu? Çok yukarıda olmamıştır ya bence. Benden de bu kadar geliyor. Şöyle. Tamam. İçine hafif e, koyumsu yapacağız şuraya. Ve kulak deliğini. Bunu yapmak için de yine kurşun kalem kullanacağız. Böyle şöyle düzelteyim. Bir sıkışması. Ee, sonra ee, şu tonda hafif koyu bir kabartma ile şu kısmı boyayacağız. Ve dış kısmın bir kısmını boyayacağız. Şöyle dış kısmı boyayacağız. Yani.
Ee, sonra böyle iyice tırtıklayacağız yine burayı. Tırtıklama tekniği diyeceğim ondan sonra buna. Kendi tekniğimi tarihe geçirirsiniz siz. Ee, tırtıklama ile iyice şöyle yapacağız. Ve evet, bir kulağa benzedi de çok mu küçük oldu? Şöyle olsa daha iyi olabilirdi. Şöyle yapıyorum ben, kapatıyorum. Onun yerine farklı şeyler deniyorum güzel oldum diye. Bence fena değil bu. Sonra zaten saç gelecek, güzeldir. Bazı insanlar da buna benziyor zaten. Şu kulak boşluğu oluyor arada. Ee, daha sonra kafa kısmını, e, e, saçını, e, şeyini, saçının e, ne şeklini yapacağız. Ya kıvırcık olabilir yeşil gözlü olduğu için, ya da arkadan bağlamalı olabilir. Kıvırcık, yani ikisini de birleştirip de yapabiliriz. Ben şimdi başlayayım. Ee, daha sonra saçına devam edeceğiz yapmaya. Ee, saça işte hafif koyuluk ekleyeceğiz bu tarafta. Hatta siyah tahta kaleminiz varsa siyah tahta kaleminiz ile aralara koyuluklar ekleyip parmağınızla ayırabilirsiniz. Siyah renkli kurşun kalemle yapabiliriz. Daha koyu bir ton olduğu için. Aynen, çok güzel. Hafif hareket etkisi az olduğu için böyle yukarıya falan saçmayacağım. Düz gibi olacak hafif. Anladınız mı yani? Onun gibi olacak. Anladıysanız. Şu kısmı da.
Kulağın şeklini hafif daha verebiliriz. Çok sarı bir adam olduğu için, sarı bir adam benzediği için şampanya rengimizle şu katmanı hafif şey boyamak istiyorum. Şampanya boyamak istiyorum hafif. Şampanya tonu eklemek istiyorum. Şampanya güzel bir renk. Depoyu da şampanya boyadık. Bizim evin neredeyse yarısı şampanya. Ense taraflarında azalsın. Soyut eklenti yaptık. Daha sonra <clears throat> şuralara da koyuluk ekleyebilirim. Daha sonra saçına devam edeceğiz. Bunun Posca ince kalemle daha iyi olabilir. Silinmesi imkansız ama. Saçı da şuraya doğru gidebilir. Ya da direkt siyahla devam edeyim çünkü siyah daha havalı ve daha doğal duruyor. Hastayım yani sesim <clears throat> çok iyi gelmiyor. O yüzden özür dilerim. Burnum da akıyor. O yüzden çekmek de zorundayım şimdilik. İlk videomda şey olmasın diye. Bakayım. Çok doğal durmuyor gibi değil. Ha, hafif daha çok kıvırcık ekleyebilirim dışlara. Bak. Ha, şimdi daha doğal durmaya başladı bence. Dışına kıvırcık ekle, dışına kıvırcık ekle, daha doğal durur. Tamam, beynime kazıdım.
Vallahi videonun başında neydi şimdi ne? Videonun başında da güzeldi de şimdi daha havalı oldu. Kötü demiyorum yani. Evet, üzüme benzedi hafif, çok ince. Ama güzel bir kontrast oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başta videonun başında dediğim gibi like atıp videoya pardon kanala abone olmayı unutmayın. İmzamızı da atalım. Dur. Neyse. Son görünüş. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum yine. Neyse, görüşürüz.